Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta Piper'la oynayacağız. Direkt ıssız şelale tek hesaplaşma. Direkt başlıyorum. Biraz sesler gelebilir yani taş sesleri. Onlar da başka yerlerden. Direkt oynuyoruz. Hile gibi oynamayı bence düşünüyorum. Aha. Ah be. İlk maçtan yenilmeyeyim. Ya kaçayım mı? Çekemedim. Üzerine düştüm. O iyi ki düşmüşüm. Ne ara iki kişi kaldı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan iki kişi kaldım ya. Saçma. Orada da büyük var. Kimse yoktu. Ben de şurada. Aha. Benim daha fazla yüküm var. Ben kazanabilirim. He? Öldü. İlk maçtan direkt birincilik oldum. Bence muhteşem bir şey. Aynen. Böyle dersek yani MC de yakında alacağım zaten. Ben de 7500'lerde kupam var. Ben bu kupayı geliştirebilirim bence. Evet, patates mi? Kim patates ki? Ne saçma. Sen keskin nişancı değilsin ama ben keskin nişancıyım. Şimdi başka karakter olsa dibine girip onu öldürebilirim. Çünkü en birisini dibine kadar gelince çok fazla ateş edemiyor ve çok az can götürüyor. Oğlum sabahtan beri sonra uğraştım ya. Ne saçma ya. Oğlum ateş et. Ay, ay. Ya abi ya donuyor. -2 yedim. 8 kupa kazandım direkt. Oha bura.
Tam Piper bir seviye olduğu için yok. 3 seviye evet. Bu 3 seviye Piper. 3 seviye Piper'la maç oynam. Aslında video içinde de oynamıştım. Piper'la. Onu geliştirdim. Ya dondu ki. Ya sesler geliyor arkadaşlar. Altı ya. Neyse. Çıkayım. Direkt videoyu bitirmedim. Altı. Altı. Benim de arkadaşlar Frank de evet. En son çıkardığım karakter destansı karakter Frank. Bence güzel. Ben kutudan çıkarttım onu. Ya yaklaşma bana. Vallahi seni böyle keserim ha. Bak kesecektim kaçıyor. Evet. Canı doluyor geliyor. Öldü lan. Kaçarken bu Natalia'nın ben sana bir uzaklaşayım. Şu meselelerle atış yapacağım. Şurada biraz atışımızı yapalım. Ay. Neyse. Ya Jesse sen ne yapıyorsun? Sonsuza tek atış ediyorum. İnternet olmadı. İşte dördüncü oldum arkadaşlar. Birden sesler geliyor yani. O zaman arkadaşlar sesler gelince bir şey olmuyor ki. Çıkıyorlar hepsi birden. Kim var ya? Bir kişi kaldı, 8 kişi. Hadi siz de girin. Hadi bir kişi daha. Heh. Hadi girilmedi bir türlü ya. Hep aynı yerde doğuyorum ve yanımda G şehri Emzi. <laughs> Ateş edemedi. Ya yapma ya. Evet tamam ben bunu oynayamıyorum. Piper'la oynuyor sandım. Piper'ı değiştiriyorum. Keşke bende bir olsa. Bakın hangi karakterler var. Bende bunlar var. Neyse ben kırmızı ejderha Jessie. Şuna bakın ya. Çok iyi değil mi? Kostüm. En az kupa Jessie'de var. Ben de ezan okunuyor geliyorum ben.
Şu anda artık Rosa ile oynayacağım. Yani karakterleri değiştirdim. Rosa'yı bu sefer açtım. Yani Piper oynadım, sonra Kırmızı Ejderha Jessi ve Rosa. Biraz yorgunum. Hadi ya, iki kişi daha girsin. Tamam. Biraz doğrama sesleri geliyor. Abim yemek yapıyor. Şimdi arkadaşlar, videodan önce oynarken yani su Nitalar hep adamları kesiyorlardı. Allah. Aha, Rosa ile yapacağınız tek şey çalıda pusmak. Pusun ki adamları hızlıca öldürün. Bak, onu öldürecekti. Şimdi bu motor gel, ay motor diyorum. Meteor geldi ve işte burada. Allah kahretsin. Ya abi ya. Ya Allah kahretsin dedim. Mesela çoğu karakterle oynayacağım sonunda. Mesela Shelly ile oynamayacağım. Brock'la oynayayım hadi. İstediğiniz Brock'la oynayayım. Brock da keskin nişancı karakter olduğu için bence uzaktakilerini canı az olan birisine içinden geçer. Ah be. Zıplıyorum, challenge yapıyor. Öldürdüm. İki kere zıpladı, sonra öldürdüm. Ah. Ya öleceğim. Ya orada da şey varmış ya. Brock bence iyi değil. Kupa kaybediyorum ya. Yakına gelin, bir şeyler var mı ki bari? Alayım. Yine stres çarkı. O iyi. Neyse. Şu kardan şeyi neymiş? Sen kafa. Hemen bine annesi. Ben de. Şuraya hep yeni sesler geliyor da siz buna hiç takmayın yani.
Elmas kartı. Ha, otomatik tıklıyorum ben de. Bak. Onu öldür hadi ya. İlk kişiyi sen öldür bari. Ya da ben mi öldüreceğim? Ya da ben ölmeyeyim. İlk kişi. Ya. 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 Arkadaşlar ben biraz oynayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi sizlere bir taktik göstereceğim. Nasıl buradan kalkayım? Şuraya geçeceğim. Arkadaşlar hiç hareket etmeyeceğim. Gerçekten etmeyeceğim. Ne olacak? Yanıma gelecek ölecek. Nasıl sesler geliyor. Bakın 8 kişi kaldı. 7 kişi kaldı arkadaşlar. Böylece bir dakika geçerek maçın galibiyeti kazanacağım bence. Üçüncü oldum yine de. Cisim çok düşük olduğu için burada hep sesler geliyor da biraz şuraya kalkayım. Çünkü tam sıkıntısı. Bakın direkt bana gelecekler. Oo, ateş ediyorsun. Ateş etmelerine dikkat et. Ölürsün sonra. Ay, ben ölüyorum. Bakın direkt bunu boşu boşuna uğraşırken 6 kişi kaldı. Yok 5 kişi ben hariç sayılırsam. Bir sesler geliyor. Ay. Ya, neyse ben kupa aldım biliyorum. Şimdi en düşük karakterim bu. Bakın. Easy. Annemin sesi geliyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.